Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Biraz önce yatak kısmını hallettim. Yatak odası takımım falan geldi. Onları da göstereceğim. Arada güvercin videosu çekeceğim. Ya ufaktan son durumlardan haber edeceğim. Bayağı güvercinimiz var. Yeni güvercinler var işlerinde. Aldığım yavrular var. Yalnız işte güvercin kümesi hemen yaptırmam gerekiyor. Çünkü kuşlar sıkış pıkış. Yukarıda da bir kadro var ama onları çekmeyeceğim. Ya şimdi size göstereyim ufaktan. Dostlarım kuşlar bunlar. Bakın yollara gidiyor. Havaya bakıyor musunuz? Ne güzel bir hava var şu an. Bir dakika. Muhteşem bir hava var. Dostlarım yakında kuş uçum videolarımız gelecek. Yani ufak ufak kaldırıyorum. Hayvanlar daha yeni alışıyor. Birazcık kırgın çoğu. Çünkü dostlarım gerçekten zor şartlarda getirdim buraya. Kümes küçük. Diğer kümesi getiremedim. Ye. Şöyle bir girelim. Dostlarım bakın şu yavrular uçacak inşallah. Şu bir kardeşi var şurada. Oba. İki. Bu yavrular uçacak. Bu yavru düşmüş dostlar. Bu yavruyu ben büyüteceğim gibi. Bakın şurada 3 tane yavru var. Bunlar bakıyor. Tabii hiçbirinin bunların yavrusu değil bunların hiçbiri. Kuşlar bu arada karıştı dostlarım. Hangisi hangisinin yavrusu emin değilim. Ama yani hepsinin anne babası güzel. Şunların iki tanesinin annesi çingene, babaları takkalı Arap. Bunların da kendi aldığım yavrular. Bakacağız dostlarım. Ama bunlar kesinlikle uçacak. Hostes, sen ne yapıyorsun? Hostes de geldi. Fifi de burada. Akira. Dostlarım Akira çok çirkin duruyor ya. Sırtlan gibi duruyor. Ama dostlarım manyak bir köpek. Yani kardeşlerinin arasında bir boğuşuyor. Kardeşlerine böyle izliyorum onu. Çok manyak bir köpek olacak. Dostlarım kuşlar ufaktan alışsın. Uçum videoları gelecek. Yani kuş uçum videoları yapmaya başlayacağım. Kuşları bir düzenli kümes yapacağım. Ayrılacaklar var. Yani bayağı kuş var dostlarım şu an. Yukarıda da nereden baksanız bir 7-8 tane kuş var. Buradan aralarından ana damızlıklar var. Bakın şu 1, 2, ondan sonra başka nerede? Orada dumanlı kirli. Yani buradan nereden baksanız bir 10 tane kuş çıkacak ayrı bir kümese. Onlar çünkü benim için çok değerli. O ne ya? Kuşlar geçiyor.
Fifi gel buraya. Fifi'ye bak ya. Ay Fifim ya, çok tatlı. Bu kardeş Jack Russell'mış. Herkes öyle diyor. Ama ben Jack Russell olduğunu bilmiyordum bunun. İyi, bulduk bunu. İyi de bir köpek. Değil mi Akira? Hı? Sen niye böyle çirkinsin? Bakayım. Ama yüz olarak Kangal'a en çok bu benziyor. Bunu da arı sokmuş dostum geçen ama iyi durumu. İyi, kuşlar biraz düzensiz. Düzene sokacağım bunları. Ondan sonra da ayrılacaklar var. Dişili erkekler. Dinlendirilmeye alınacak kuşlar var. Mesela şunu dinlendirmek istiyorum. Dostum bakın burada bir çingene var dişi. Bunların ya annesi şu. Hatta dinlendirme değil. Belki ben bunu havaya verip uçurabilirim. Ama kıyamıyorum dostlarım. Şşş, Fifi. Hayır. Hayır, hayır, hayır. O kuşu nefeslendirip havaya verebilirim. Onun ekeliğini bir iz... Fifi. Hayır. Geç şuraya. Ben sana ne dedim? Ha? Geç şuraya. Adama bak ya, kuşlara dalacak. Böyle panik panik kovalıyor kuşları. Yani uçurabileceğim kuşlar var dostum. Bakın şu Arap yavru var. Bunu Yasin'e verecektim. O anne babayı ondan aldık. Artık onları uçururuz, olmazsa bir daha yumurtlayınca onlar. Hatta yumurtaları var dostum. Gelirken atmak zorunda kaldım yumurtayı. Bir daha yumurtlamıştı. Bakın babaları o. Aynen üst düzey kuşları, damızlıkları yukarı alacağım dostlarım. Uçum yerim burada olacak. Şöyle göstereyim. Şurası var ya bakın. Şuralar temizlenecek. Şu otlar hep temizlenecek. Ağaçlar. Bu kısım kalacak. Uçum yerim şurada olacak. Ortada. Şimdilik burada tutuyorum ki en açık yer burası. Hem kuşlar alışsın, gezsin. Çok sıkış pıkış. İşte kümes işinde dostlarım halledeceğim. Ya ahşaptan yine yapacağım güzel bir kümes. Ama bu sefer düzgün bir kümes yapacağım. Ya da malzeme alıp ustaya para verip güzelce betondan kümes yapacağım. Aslında betondan kümes yapmak daha iyi. Buraların kışı soğuk oluyor. O yüzden bakacağım dostlarım. Malzemeyi alıp usta bulursak 10 numara. Yukarıya gidelim. Yukarıda da kuşlar var. Fifi gel. Daha bir ton işimiz var burada. Ben de konteyneri temizleyeceğim.
Buraya bir daha kepçe girmesi gerekiyor. Şu taşları şurayı düzgün level'lasın istiyorum. Hani şu taşlar falan gitsin. Ya çok çirkin. Blue cheese. Şimdi size içeriye girip odamı göstereceğim. Like. Dostlarım şu an buzdolabım falan çalışıyor. Süper. Kameralar bağlı. Bakın burası benim yatak odam. Bir perde kaldı yapılacak. Şöyle bir de lamba açayım ufak. Dostlarım yatağı yeni aldım. Sıfır. Yaklaşık 6000 küsür TL ödedim ama çok rahat bir yatak. Şu dolabı da 2000 mi 3000 TL mi ne aldım. Ondan sonra televizyon aldım yeni. Sıfır yani. Ama internetle falan kullanılabilen bir televizyon. Fan aldım. Ne deniyor Türkçe fan mı bilmiyorum. Şöyle bir yatak. Ya burası benim yatak odam. Bir perdesi kaldı. Bir de şuraya küçük bir halı. Oldu bitti gitti. Şöyle göstereyim. Gayet de güzel. Işığı kapatalım. Dostum bu sefer yatağıma yatırım yaptım. Çünkü bir önceki yerde tek o yatakta yatamadım. You know. Yani hep zorlandım. Banyoyu, tuvaleti de buraya bir duş kabin gelecek. Yeah, bakın buzdolabımı falan da yaptım. Bir bakayım soğutmuş mu? Soğutmuş. Üst nasıl? Güzel. Birazcık toparlayacağım. Temizlik işim var. Daha sonra bu buzdolabını değiştireceğim yerini. Çünkü hoşuma gitmedi. Burada bilerek şey yapmadım. Televizyonu buraya koymadım. Yatakta olsun istiyorum. Zilli sen ne yapıyorsun orada? Dur dur. Dostum Blue Cheese durumu iyi. Şurada Blue Cheese'in ufak bir yarası var. Şu kısımda. Bunun nedeni de ben biliyorsunuz nezarete düştüğümde çıktığımda Blue Cheese'de ya kavga etmiş ya bir yere çarpmış. Oraya bir şey alacağım. Batikon sprey alacağım. O kadar ciddi bir şey değil, yüzeysel. Onu halledeceğim. Bakın burada da kuşlarımız var. Şu üçü hasta. Bir dakika. Bunlar biraz rahatsız.
Şöyle göstereyim. Kuşlar rahatsız dostlarım. Şurada bir bozkirli var, bir bozbenek var. Bakalım toparlatabileceğim mi bunları? Dostlarım çok yıprandı hayvanlar. Bu ne ya, şey çıktı neyse. Burada da 4 tane daha kuşum var. Dostlarım burada şu kuşu uçuracağım, şu erkeği. Başka ne var? Kanatlı olan hangisi varsa hepsini uçurup sökeceğim. Bak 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 bak. Fifi ile oynuyorlar dostlarım. Fifi çok oyuncul bir köpek. Lan sen nasıl bir çirkin bir şeysin he? Dostlarım çavuşu da bir bakalım, yanına gidelim. Çavuş. Çavuş burada. Kabı devirmişsin. Gel açalım seni de. Oba. Dostlarım çavuşu bağlıyorum. Akşamüstü açıyorum. Çünkü burada çobanların köpekleri var. Çobanların yani koyun sürüsüne bakan köpekler var ve köpekler çok genç. Çobanlar da korkuyor çavuştan. O yüzden onu şimdilik bağlıyorum. Köpekleri büyüdüğü zaman daha sık salacağım. Ama akşamları hiçbir sorun yok. Çavuş akşamları full salık burada. Sadece gündüzleri. Çünkü burada keçi sürüsü olan çoban var. Otlatıyor. 2 tane de genç çoban köpeği var. Şimdi çavuş onları görür. Gel çavuş genç köpeğe dalmaz ama adamlar korkuyor. Köpekleri de yakında güzel bir ziyafet videosu gelecek. Çok işim var dostlarım, inanılmaz. Bakın hepsi sıra sıra oluyor. Daha burası anca bitti elektrik. Daha tuvalet sistemi kazılacak. Buradan ruhsatı bekliyorum. Etütçüler gelecek. Daha doğrusu ruhsat değil. Önce etüte gelecekler. Atış yapılacak. Nerede su var? Ondan sonra ruhsata müracaat edecek. Yani zor işler değilmiş gerçi. Fazla uzun sürmüyormuş. Onları aşama aşama anlatacağım yapıldıkça. Umarım arazimizde su vardır ki olduğunu söylüyorlar. Etütçüler tabi bize tam net cevabı verecek. Ondan sonra dostlarım artık kendi arazimden kendi suyumu çıkartacağım sondajla. Bahçe sulama suyumuz var ama içmek için önemli. O suyu da işte çıkan suyu da eve pompalayacağım. Ki evde duş, içme suyu, lavabo, yıkama falan neyse hep bütün ihtiyaçlarını buraya karşılayacağım. Daha sonra da dostlarım bu konteynerde idare edip Şu noktaya bir ev düşünüyorum. Bakın tam şu noktaya. Aynı konteyneri düşünün. Şunun gibi bir tane daha büyük. Yani bir oda daha büyüğünü düşünün. Çünkü 2+1 yapacağım. Ama çok büyük bir ev değil. Yani şunun bu kaç? 7'ye 3 müydü? 7, 8, 9. İşte bakacağız. Bunun büyüğünü düşünün. Şuraya güzel taştan uzunlamasına dışı taş kaplama süper bir ev yapacağım. Lan Fifi. Ya şimdi gideyim kuşları kapatayım. Burada da videomu bitireceğim dostlarım. Daha sonra düzenli düzenli kümesler hazır oldukça kuşları tek tek tanıtıp güzel güzel videolar çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.